Her zaman sorunun tamamını oku. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor gençler. Uzun sorulardan korkmuyorsunuz, soruya bodoslamadan dalıyorsunuz gençlik. Ve can kurtaran tiyomuzla devam ediyoruz. Bana bir tane hap verin Bahadır hocam. Ben o hapı atayım. Paragraf sorularının hepsini doğru çözeyim. Selam arkadaşlar, PKR kampında paragrafı parçalamaya tüm hızıyla devam ediyoruz. Söz cümle paragraf ilişkisi ikinci videoda sizlerleyiz. Bakalım neler yapmışız. Hemen uyarılarımızla dalmışız. Her zaman önce soru kökü okunur. Bu çok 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 önemli gençler. Siz şimdi bütün paragraf sorularını aynı zannediyorsunuz. Hani konumuz paragraf, bütün paragraf soruları aynı şekilde çözülür diye bir yanılgı içerisindesiniz gençler. Bu çok büyük bir hata gençler. Mesela bir bakalım. Şöyle yapıyoruz. Burası paragrafımız olsun. Şurası soru kökümüz. Burası da şıklarımız değil mi gençler? Şimdi ben soru kökünü okumadan önce direkt paragrafa buradan bodoslama dalarsam paragrafta ne arayacağımı bilmeden önce bir paragrafı okurum. Ondan sonra gelirim şıkka bakarım. Aa yoktur demiştir soru kökü bana mesela. Yoktur. Hangisi yoktur'u sormuş. Bir bakarım benim aradığım gibi bir şey yok. O zaman tekrar paragrafa dönerim. Paragrafı bir daha okumak zorunda kalırım. Devam ettim, paragrafı bir daha okudum. Ondan sonra şıklara tekrar geldim. Aa ben başını unutmuştum paragrafın ya deyip tekrar paragrafa dönersin. Gençler bu size inanılmaz zaman kaybettirir. Çünkü önce Türkçe ile başlayacaksın. Ondan sonra bunun matematiği var, sosyali var, feni var. İnanılmaz büyük zaman kaybediyorsunuz Türkçe'de. O yüzden bunları hemen aşmış olmanız lazım. Hızlı bir şekilde çözmüş olmanız lazım. O yüzden ne yapıyoruz? Geliyoruz ilk olarak soru kökünü okuyoruz. Ne arayacağımızı biliyoruz. Ondan sonra paragrafa gidiyoruz. Tabii ki yerine göre yoktur falan değinilmemiştir de farklı taktikler uygulayacağız. Paragrafa gidiyoruz. Anahtar sözcükler çıkartıyoruz. Bundan sonra yani ne arayacağımı bildikten sonra paragrafa dalıyorum. Kesinlikle ama kesinlikle süre sıkıntısı yaşıyorsanız paragrafta gençler en büyük sebeplerinden bir tanesi önce soru kökünü okumayıp soruya bodoslamadan dalmış olmanızdır. Süre sıkıntısı yaşayan arkadaşlar bunu göz önünde bulundurun muhakkak. Soru çözün bol bol ve soru çözerken bu stratejiyi uygulayın gençler. Bu uyarıyı dikkate alın. Diğer uyarımıza bakalım. Her zaman sorunun tamamını oku. Gençlik bu inanılmaz bilgi kirliliği olan kısımlardan bir tanesi de bu. Paragrafın şu kısım, burası paragraf. Paragrafın şu bölgesini okurum, sonuç bölümünü hop yukarısını okumam. Paragrafın giriş bölümünü okurum, hop sonuç bölümünü okumam. Böyle bir şey yok gençler. Paragrafın tamamını okumak zorundasınız gençler. Yoksa çok ciddi zar atmış olursunuz hayatınızla alakalı. Şimdi şöyle bir durum olabilir. Siz dediniz ki cevap Bursa. Mesela şıkları sorunun tamamını oku dediği şıklar da dahil. Mesela cevabı Bursa buldun, işaretledin. O zaman Ceyhan, Denizli, Edirne'ye bakmama gerek yok. Böyle bir mantık yok gençler.
Bursa'yı okudun, doğru buldun, yuvarlak içine al. Ceyhan'a devam et, Denizli'ye devam et, Edirne'ye devam et ki daha mantıklı şıklar gelebilir hemen arkasında. Okey? Daha iyi daha doğru anlatılabilecek şıklar gelebilir. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor gençler. Ayrıca sorunun yani paragrafın tamamını okumak zorundasınız. Her tarafını aynı dikkatle okumayabilirsin ama paragrafın tamamını okumak zorundasın. Konusunu belirlemek zorundasın. Ana fikrini belirlemek zorundasın. Neyden yakınmıştır? Neyi eleştirmiştir? Yazara göre neyi doğru, neyi yanlış iyi belirlemeniz gerekiyor gençler. Bakalım diğer uyarımız, uzun sorulardan korkma. Kesinlikle çok mantıklı gençler. Çünkü öz söylenilenlerde yani kısa cümlelerle anlatılan paragraflarda anlamak biraz daha zorlaşır. Çünkü az şey söylemiştir. Mecazlarını sana bırakır. Mecazda yanlış yorumladığın zaman soruyu yanlış çözme ihtimali yükselir. Ama paragrafta çok fazla kelime, çok fazla cümle kullanırsa siz de mantıklı düşünün. Bir şeyi çok cümleyle anlatırsan daha açık anlatmış olursun, değil mi? O yüzden uzun sorulardan korkmuyorsunuz. Soruya bodoslamadan dalıyorsunuz gençlik. Tabii önce şıkkı, önce her zaman soru kökünü okuyarak dalıyorsunuz. Bakalım her paragraf sorusu ana fikri sormaz. İşte burası çok önemli gençlik. Bir metinde siz bir paragraf sorusunu gördüğünüz zaman direkt buna ana fikir sorusuymuş gibi dalıyorsunuz. Paragrafa dalıyorsunuz, ne anlatmak istiyor? Halbuki o kadar fazla soru çeşidi var ki paragrafta. Yoktur, çıkarılamaz, hangisini eleştirmiştir vesaire gibi. Mesela yoktur dediği zaman direkt şıklardan gidip burada arayabilirsin. Çünkü sana ana fikri sormuyor. O yüzden bu kadar detaylı bir şekilde her kelime dikkat ederek aklında tutmak zorunda değilsin her paragraf sorusunda diyoruz ve can kurtaran tiyomuzla devam ediyoruz. Neymiş can kurtaran tiyomuz? Sadece altı çizili bölümü okuyarak soruyu çözmeye kalkma. Canlar şöyle bir durum yok. Ben bir cümle okuyayım, paragrafı 5 saniyede çözeyim. Böyle bir şey yok. Bana bir tane hap verin Bahadır hocam. Ben o hapı atayım, paragraf sorularının hepsini doğru çözeyim. Böyle bir şey yok gençler. Sadece altı çizili bölümü okumak diye bir şey yok. Paragrafın genelinde farklı şeylerden bahsedebilir. Şimdi örneğimizde bakacağız zaten. Sadece altı çizili kelimeyi okuyalım. Ondan sonra şıklarda arayalım neler olacak. Altı çizili cümleyi okuyorum, sözcük öbeğini veya. Okudum. Paletinde her renge yer verirse demiş. Bir bakalım hemen şimdi şıklara gideceğim. Paletinde her renge yer vermek. Düşündüm. Adana'ya bakıyorum. Farklı konularda yazılmış eserleri ele almak. Şimdi farklı konular olabilir değil mi? Her renge yer vermek olabilir. Edebi tarz çeşitliliğini yansıtabilmek. Bir bak, edebi tarz çeşitliliği, palette her renge yer vermek. Bu da oldu. Farklı metin türlerini bir araya getirmek. Farklı metin türleri bir araya getirmek. Bu arada paletinde her renge yer vermek. Bu da oldu. Toplumun her tabakasından insanı konu edinmek. Toplumun her tabakası her renge yer vermek. Bu da oldu. Değişik sanat dallarının en güzel örneklerini buluşturmak. Bu da oldu, değişik sanat dalları.
Ondan sonra kalkıyorsunuz diyorsunuz ki böyle 5 tane şık veriliyor mesela sınavdan sonra. Sınavdan sonra Türkçe şıkları. 5 tane şıkta da Mesut Özil'in fotoğrafı var böyle. Hepsi aynı, birbirine benziyor. Türkçe sorularının, paragraf sorularının şıkları hep birbirine benziyor. Benzer tabii, sen sadece altı çizili sözcüğü veya sözcük grubunu okuyup soruyu çözmeye çalışırsan böyle olur. Neyden bahsettiğini bilmiyoruz ki. Neyden bahsettiğini bilmemiz için paragrafı okumamız lazım gençler. Hadi dönelim paragrafa. Bir eleştirmenin görevi bence yargıcınki gibidir. O taraflara yukarıdan bakabilmelidir. Öte yandan edebi eserin ölçüsü neyin işlendiğinden çok nasıl işlendiğinde gizlidir. Bak bir edebi esere geldim burada. Edebi eserin ölçüsüne geldim. Okey? Bunu ortaya çıkarmak istediğinde eleştirmen ancak paletinde her renge yer verirse ülkenin edebiyat manzarasını yansıtabilir. Bak mevzu edebiyatla alakalıymış. Gördün mü? Şimdi anladım şıklarda neler olabileceğini. Ben zaten gözüme kestirdim bir tane. Ben eleştirmeni geleceğin edebiyat tarihçilerine malzeme hazırlamakla görevli sayıyorum. O zaman mantıklı olarak şimdi ben edebi tarz çeşitliliğine daha yakın oldum değil mi? Farklı konularda yazılmış eserler değil. Bunu eleyebilirim. Farklı metin türlerini bir araya getirmek değil eleştirmenin görevi. Toplumun her tabakasından insanı konu edinmek değil. Değişik sanat dallarının en güzel örneklerini buluşturmak da değil. Burada edebi tarz çeşitliliğinden bahsetmiş. Paragrafın genelini okursak gençler netleşir her şey. Ayrıca şunu yapmaya çalışmanız ne kadar mantıklı gençler? Bir tane hap var ortada ve bir tek siz biliyorsunuz bu hapı. Böyle bir mantık var mı? Bu hapı bir tek ben biliyorum, diğer arkadaşlarımdan hemen daha fazla net yapacağım falan diye. Böyle bir mantık yok gençler. Öyle kolay başarı yok. Okey? Şimdi gelelim bir soru kalıbına daha. Türbülans, hemen örsümüzü atalım. Şimdi bu tarz sorularda soru kalıbını zaten hemen geçersiniz. Direkt okuyup geçersiniz. Çünkü parantez içerisindekiyle açıklama uymamaktadır diyecek sana. Bir bakalım. Türbülans dosya şeklinde epey bir süre elimde bekledi. Bunun sebebi aslında acele etmekten kaçınmamdı. Bu süreçte de sürekli revize ettim. Parantez içerisinde düzeltip yeniledim demiş. Şimdi ben sadece bunu okursam revize etmek kavramının ne olduğunu bilmem lazım. Ayrıca burada nasıl kullanıldığını bilmem lazım. Okey, sadece altı çizili sözcüğü parantez içini okumak bana yetmeyecek. Bütün bir paragrafı okumak zorundayım gençler. Revize ettim. Demek ki bilmiyorum ben mesela revize ettim mi diyelim. Revize etmek. Burada düzeltip yeniledim demiş. Bir devam edelim bakalım bize tüyo verecek mi? Şiir ekledim, şiir çıkardım. Bak gördün mü? Verdi. Düzeltip yeniledimi çıkartabiliyorum ben o zaman. Anladın mı? Paragrafı okumanın çok büyük faydası var. O zaman bunu eledim. Adana değil. Devam ediyorum. Hazır olduğuna inandığımda da kendi terazimde, yani ölçütlerime göre Terazi ölçütlerime göre biraz daha kolay aslında ama devam edeyim. Yayın evi elemesi yaptım önce. Kendi ölçütüme göre yayın evi elemesi yaptım diyor. O zaman doğru, bana mantıklı geldi. Devam ediyorum. Bunun yapılmasını tavsiye ederim en başta. Mesela parayla basan yayın evlerini hemen eledim. Oo, aferin sana. Yazdığım şiir çizgisinden, yani anlayışından, bu çok kolaymış gerçekten, uzak olanları eledim. Çünkü basmalarını hayal etmek boş bir heves olacaktı. Evet, senin anlayışında değillerse basmazlar. Bir de para vermezsen basmazlar, o da var. Neyse. <laughs> En sonunda da basacağına inandığım bir yayın evine gönderdim. Çok mantıklı. Çok kibar bir şekilde de reddedildim. Ama reddedilince bunu pek kişisel almadım. Alma, para vermemişsin zaten. Kendi yağıyla kavrulmaya çalışan, artık bu çok sık bildiğimiz deyimlerden bir tanesi. Kendi imkanlarıyla ayakta duran demek. Hadi bilmediğini varsayalım. Yayın evlerinin çektiği maddi zorlukları tahmin edebiliyorum. Şimdi kendi imkanlarıyla ayakta durmaya çalışan birisi de zorluk çeker muhakkak. 3'ü elemiştim zaten. 4'ü de eledim. Şimdi 5'e bakalım gençler. Tek bir yere gönderdim, reddedildim ve sonra uzun bir süre başka bir yere yollamadım. Çünkü aklıma yatmıyordu. Ne olduğunu anlayamıyordum. Şimdi bak, amcam burada ne olduğunu gayet iyi anlamış. Ben para vermeyeyim, benim kitabımı bassınlar yapmış. Okey, <laughs> mevzuyu anlamış. Reddedilmiş, ne olduğunu biliyor. Aklına yatmamak ne olduğunu anlayamamak demek değil. Kendi ölçütlerine uygun olmamak demek gençler. Okey, amcanın kendi ölçütlerine uygun değil. O zaman ne olduğunu anlayamıyordumla bağdaştıramadığım için cevabı da Edirne buldum. Anlaştık? Gençler, kampı takip ediyorsunuz. Ödevlerinizi yapmayı unutmuyorsunuz. Günü gününe yapıyorsunuz. Bol bol soru çözüyorsunuz. Unutmayın, her videonun sonunda her zaman söyleyeceğim. Paragraf soru çözmeden pekişmez. Bu stratejileri biz size veriyoruz. Bu stratejileri uygulama kısmı kalıyor. Burası teori kısmı. Siz pratik kısmını halletmek zorundasınız gençler. Bana da yorumlarda olsun, Instagram hesabından olsun, istediğiniz yerden ulaşıp fikirlerinizi söyleyebilirsiniz gençler. Nerede takıldığınızı, nasıl yaptığınızı, stratejiyi uygularken ne sıkıntılar yaşadığınızı anlatabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın gençler. Tüm hızıyla PKR kampına devam edeceğiz. Takip edin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.